Gurbet elde bir başıma kimim var ki senden başka? Öldüm desem bir damla su veren mi var senden başka? Kekik kokan dağlarım yok, bülbül öten bağlarım yok, tutunacak dallarım yok. Neyim kaldı senden başka?
Karıncalar yüklerini sırtladılar sabahın ilk ışıklarında. Sana göre mi, bana göre mi bilemem. Karşıdayım, karşındayım. Masanın ortasında begonviller, karşındayım. 1-2 nota fazla bastığına bakma gitaristin. 1-2 fazla sevdiğime bakma. 1-2 fazla beklediğime, 1-2 adım fazla attığıma bakma. Çiçeklerin en kırmızısı adında gizli. Bu yurdun her yerine senden ekilmeli. Mesela soluma döndüğümde seni görmeliyim. Gözümü kapattığımda ciğerlerim bayram etmeli mesela.
Semaverde çayım sensin, her çiçekte balım sensin. Ne gelirse senden gelsin, canım mı var senden başka? Semaverde çayım sensin, her çiçekte balım sensin. Ne gelirse senden gelsin, canım mı var senden başka?
Ortam yoktur benim. Aslında aynı köşeleri paylaşıyoruz. Hiçlikle alakamız yok. İşe yaramaz kitaplara inat, hep, hep seviyoruz. Avuç içlerime sığdırdım mücevherlere bedel gülüşünü. Bulutların bizi anlatmaya çalıştıkları yerde seninle orada buluşacağız.
Mürekkebi akmıştı tüm şiirlerimin. Sevda türküleri eşliğinde birkaç mısra aşk karaladım. Aşk eyledim gözlerine günün her saatinde. Boynu bükük duruyorsam eğer, kalbim ağrıyorsa, diz çökmüşsem, ellerini beklediğimden, ellerinin soğukluğu ısıtmam gerektiğinden. Bir kadın tanıdım. Yüzük parmağında güneş açıyordu. Elleri semaya yön veriyordu. Ellerimle birleşince bulutlar çarpışıyordu. Her yere yetişilir. Hiçbir şeye geç kalınmaz ama sevgilim beni bağışla.